Bir şey karar verin, adam geliyor. Ne yapalım?
Araba.
Yok.
Araba var altımızda.
Seyf- Seyf'in yanında.
Ben görmedim.
Ben gördüm arabayı. üç, dört, dört kişiler.
Ha o.
Dönüyoruz mu?
Gördüm ben.
Arabayı alıyorum.
Shooting.
Toplaşıp bir yerlere gidebiliriz.
Shooting olur. Shooting'in üst tarafı olur. Abo alan da ne biçim güzel verdiydi de.
Abo harbiden.
Neyse.
Ben de şu arabayı alayım.
Ac- acıyalım.
Tam arabası olmayan tutmaç.
Ben
Ben.
Maç dön bana.
Tam Tevfik de burada. Tutmaç helal. Tutmaç bir kostümünde bayağı bir değişiklik görüyorum.
<laughs> yok ya. Öylesine bir değiştirdim. Osman shooting olur.
Önce shooting range'i alıp sonra şurayı tutmak.
Olur.
Bakıyor bak bak hareketlere bak.
Bana sıkıyorlar da vuramıyorlar sanırım.
Sola git Osman, sola.
Ya vuramaz vuramaz ya.
Shooting.
<coughs>
Tamam, arabayı bana bırak, ben şuradaki evleri tutayım ya. Bir numaradaki.
Tamam.
Aa aynen aynen oraya önceden gidilebilir.
En azından yet yetmez burası çünkü.
İkiye.
Arabaya bıraktım sana. Bunlar hep hesaplı.
Yok.
Allah.
Aynen Muhammed, sen alta indin değil mi? Yok.
Ben ineyim alta.
Alta da bakabiliriz.
Tam alta yakınım ben, iniyorum alta.
Tamam. Buralarda loot çıkıyor da biraz. Diğer taraftan mı başlasaydım acaba diye bir düşündüm şu an. Gel. En azından kendimizi savunacak bir silahımız oldu. A K var burada, almak isteyen varsa. <clears throat> O dört x çok güzel. Hah, onu zaten almayacaktım.
Mosin var burada, aldım.
Oğlu dursun. Ee, şöyle yapalım. Çanta var oğlum gözümüzün önünde ya. İki zırh var burada. O güzel. beş elli altı şey yedi altmış iki var şurada birazcık. dört x lazımdır takım.
Kesin lazım.
Yok bana lazım değil.
Okey.
Bana da değil.
Ben veririm hatta.
Kar var.
O kar alırım. Ya da M yirmi dört mi alsak ya?
Uzatılmış var Osman burada.
Kar oynayalım. Vazgeçtim.
Uzatılmış alırız. Şunu şöyle yaparız. Ah, red dot güzel. Nice. <clears throat>
Dört buldum Osman.
Tamam. Dört baş lazım olan varmış şu an.
Yok.
Yok.
Bana lazım değil.
Tamam takım, ne durumdasınız? Ufaktan gidelim mi?
Benim lootum iyi.
Olur. Yani. Ben de kar buldum.
Noise. O zaman yardıralım.
O zaman benim buraya gelin. Alan verirse oradan oynarız.
Bakalım. Hmm. Olur, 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 olur. Bakın dobarlan. Dobarlan. Kask niye yok gibi duruyor? Kaskı çünkü bak buradan kapatıyoruz. Bu şekil.
Geldim.
<clears throat> Buranın çıkışı. <clears throat> Alan. Şöyle ufaktan bir bize bir yardımcı ol be kardeşim. Şu an o bende bir kit bir içecek var sadece.
Veririm.
Bende kit yok.
<laughs> Oydu.
Usta var ya, veririm. Kit de var.
Leblebi muhabbeti mi çıktı chatte? Rakip normal kask varmış gibi görüyor. Varmış gibi görmüyor. Ha, kask var yani rakipte.
Red dot var mı burada? Tutmaç.
Ölmedim. Red dot yok herhalde ya.
Peki burada beril var mıydı tutmaç?
Kas, kask iki var.
Oy.
Beril yok.
Keşke.
Gerçi mermi ol, mermimiz olmuş ya şu an. Sıkıntı yok. Hava var.
Aa, uzatılmış var burada. K N P için.
Lazım gerek olan var ise.
Dayanağı var.
Bana şu an bir tek yani sniper ucu olursa olur. Olmazsa çok da mühim değil yani.
O var işaretinde var. Flash gizleyen var işaretinde.
Tamam. Burası diğer ev.
Hah tamam. Şimdi bir kit bir ağrı kesicim var bende takım.
Geldim.
Tevfik'te hiç kit yok.
Kit vereyim.
Uy. Uy.
Bana ver tutmaç.
Neler neler çıkmış ya.
At, buraya bir kit attım. Bir enerji bir enerji attım.
Ben şu an okeyim can konusunda.
Tevfik abi buraya da.
Osman sende şey mi var?
Uy. Hah.
Kar mı var?
Bende kar var, M dört var. dört x atabilirim, üç x'im var bir de.
Tamam.
Oyda.
Sende dört mü var sende de?
Al, iki tane attım. Onları arka arkaya kullanabilirsin.
Tamam.
<laughs>
Tane mi attın? Alayım onu ben. Lastik mi alayım?
Tabii tabii. Onu da bir canla bırakalım. Yola çıktığında alırlarsa olur da kazara. Yolda mahvolsun. Maksimum hasar rakibe.
Ortada kalsınlar.
Tabii tabii.
Çok iyi.
Verebileceğimiz maksimum hasarı vereceğiz. O da çat diye ölür müyüm acaba? Sürekli aksiyona alışmışım bak iki oyundur. Yavaş geldi şu an oyun. <coughs> Canım leblebi çekti chat sağ olsun.
Bana da öyle geldi.
<laughs>
Hı.
Diridim dirim dim. <laughs> Leblebi üzerinden cingan dönüyor şu an. Kaya iki yüz altmış altı yirmi birinci ayında. Kaya hoş geldin.
Uy.
Teşekkürler de senin için. Teşekkürler.
yirmi bir ne ya?
Bir neymiş ya? Kaya'yla şey oynadığımızı hatırlıyorum ya. Oha neydi oyun adı? Project Winter.
Hmm. Benim askerlik araya girmeseydi belki şu an belki V I P'ydim.
Hayit be.
Hatta V I P'ydim.
Girmeseydi kardeşim o zaman.
<laughs> Hayda.
<laughs> Kardeşim devlet çağırdı, ne yapayım?
Niye gittin askere? <laughs>
<laughs>
<laughs> Allah Allah.
Alan bizde iyi.
Oo, olan çok güzel.
Bu alandan sonra hızlı kapanıyor. Bu alanda biraz daha bekleriz.
Ee daha daha nasılsınız?
Ya benim loot'um iyi gibi görünüyor ama çok kötü
Ben geldim diye mi kasıldınız?
Biraz.
aslında.
Neymiş?
Bugüne özel mi toplantınız?
Ne?
Ya.
Ne olmuş?
Cenazem mi var?
Ya Tevfik.
Evet Tevfik. Şarkı mı söylüyorsun abi?
Tevfik şarkı söyleyeceğiz.
Kardeşim bilmiyor musunuz ya?
<laughs>
<laughs>
Yeah.
O ne lan?
E, daha daha nasılsınız?
Yeah.
Kardeşim hayatınızda hiç mi Şura İskenderli dinlemediniz?
Yeah.
Şimdi ben ilk defa duydum desem linçlenir miyim?
Ben,
Şura İskender'le.
Aha.
ben onu...
Ne oluyor lan orada?
Aha araba.
Ben geldim diye mi kasıldınız?
İki tane araba. İki tane araba.
Bagi bagi. Arabada bir video alıyor.
Vuruyor. Biri birini vuruyor bu arada. Takım ne yapalım?
Şuraya yükselsek kill var. Yükseldim.
Takım.
Gel gel Osman gaza geldi.
Takım.
Şey Muhammed.
Koş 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 koş.
Geldim.
Çok yakın çok yakın.
Bombalayacağım burayı. Çıkın.
I don't care Türk neden? Baba.
Ölmüş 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 ölmüş.
O neymiş lan öyle?
Bitti bana. Smoke'un içinde var. Smoke'un içinde var.
Kör attım bir tane.
Smoke'un içinde var.
Simon işi bir düştü. Yanlıyorum onları, bekle. Tevfik.
Helal Muhammed.
Bir nak.
Seni kurtaracağız, sen rahat ol.
Bir nak.
Bekle bekle bekle, bendesiniz bendesiniz
Helal.
beş öldü ben iki.
bendesiniz. Bittiler.
Bura bitti.
Hepsi bitti mi?
Bitti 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 bitti.
Bitti.
Bura bitti bitti.
Kaldı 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 kaldı. Mükemmel bitirdik ya işte.
Aldı Tevfik'i.
İşte bu.
Benim hiçbir şeyim yok. Loot'a daldım direkt.
İşte bu. Helal takım.
Temiz.
Beril, Beril var bunda.
Oy beril. Aldım. Bir beril daha var. M dört A
Sakin
Ama bak çok
kırk
bir oyun
loot'a
altı.
oynamayı özlemişim.
dalmamamız lazım.
<laughs>
Onu bir söyleyeyim.
<laughs>
Hatta bu dursun ya. Şunu basıp bir şey yapalım. Süremiz var şu an.
Bunların loot'u ne böyle ya?
Çok iyi ya.
sekiz x buldum bana. sekiz x var deyin orada bana.
Bunda altı var, alacaksın,
sekiz.
Allah.
altı var.
altıyı ben alayım ya. Ben Osman'da var altı. Ne oldu?
Şen katıldı.
Adamlar da tam diğer takımı bitirdi. Üstüne <laughs> çöktük.
Ya vallahi ya.
<laughs>
Hep bize mi yapacaksınız? Biz de size yapalım biraz.
Aynen la. Hep biz, biz de biz yapalım ya.
Ya.
Tamam ben adamların arabasını da alıyorum.
Biliyordum böyle bir şey olacağını.
Al baba. Ee, ıns şöyle yapalım, böyle yapalım. Ulan hepsini attık.
K N T susturulmuş var. Osman.
Monete susturulmuş.
Şunda. Aynen. Kraken'in loot'unda.
Alırım.
Burada acı ya.
Tak. Şuradan şöyle.
üç kit var bende ya. Var mı kit? Kaç tane kit var Ahmet?
Bir sürü kit var orada ya.
üç var bende de.
Ay o da var da.
Bende dört tane var ben.
Neyse döneyim alayım hadi tamam.
Aslında biraz da alabilirdim ya. Burada sağlam kask var lazımsa takım.
Ben alacağım ya.
Kraken'in loot'u. I don't care.
<laughs> Kraken'in loot'u.
Bilmem bir şey bir şeyler. Yusan.
Ben evi, evi korumaya geldim ben.
Nerede kit ya? Bunda da yok.
Nasıl ya, ben buna bakmadım mı ya?
Loot'un altındadır tutmaç.
Ah buldum buldum.
Loot'un altına bak.
Bende altı kit var, veririm. Kitleri çektim ben.
Buldum buldum tamamdır.
Ama iki yüz kişi var burada.
Ben evi korumaya geri döndüm.
Neyi bırakacağız? Şunu bırak. Smoke al. Smoke lazım olur.
Bir şey diyeyim mi? Ben keleşle sprey atmaya çalıştım. Adam vuramayınca miniyle taradım yani adam.
Mini de attın aynen duydum.
İkisini de öyle vurdum.
Ben, ben de öyle yaptım.
Abi keleş çok kötü silah ya.
Boş ver ya. Boş.
Gerçekten yani. Kim niye kullanır keleş?
Ee, yeni alan vermedi. Shooting'e çekti.
Shooting'e mi gitsek burayı mı tutsak?
Hmm.
Yani bence buradan oynayalım.
Osman.
Bence de buradan oynayabiliriz.
Aşağı çekebilir geri. İşte buraya bence de bence de doğru.
Durabiliriz ya burada, evet.
Osman.
Tevfik.
Sende kaç x'i var?
Bende altı x var.
Ha kardeşim.
Oy.
K N T'nin ucu ne?
<laughs>
<laughs> Ya. Tevfik almış ya, bak karetin ucunu dızlamış.
Tek sırası.
Al kardeşim, teşekkür ederim. Sana buradan iki tane nak.
Bak, bak hızlamış.
Hemen düşüreyim.
Ondan sonra yeni bulmuş gibi şey yapıyor.
Evet evet. Ben de orada susturucu arıyorum.
<laughs> Lan mor ya. Burada mermi askısı var.
Kardeşim ben öyle bir şey yapmadım.
Önüne gelmiş almıştır kardeşim. Yani Tevfik yapmaz öyle şeyler.
He, önüme geldi. Aldım.
Yani almasın mı yani?
İlk bulan alır.
<laughs>
Bir şey daha geliyor.
Yani niyetimiz olsa verir miyiz?
Oy.
Araba.
Çık şunu.
Temiz kask var burada. iki.
Bak işte infolarımız dinlenmiyor.
Uzayda.
Ben söyledim onu.
Allah aşağı düştük lan.
Bir araba daha geliyor.
Araba.
Araba araba Bize geliyor.
Aa, Northwest.
Bize geliyor. Mu gibi.
Yarısını yere sıkmış olabilirim. Sıkıntı yok.
Önemli olan burada ürkütmekti.
Evet.
Şeye gitti.
Bence onu da gayet güzel başardık.
Uzaya mı bastı?
Şu bir numaradaki evlere döndü gibi geldi bana. Aa, arkamız var, arkamız var, arkamız var.
Arka
Ben bakıyorum arkaya. Arka bende.
yakın da var bir tane.
Ee, üç yüz tarafında var.
Tutmaç dikkat et, yakın da vardı.
Silah seslerinden başka değilse silah duydum.
Silah sesiydi ya sadece.
Maç benimle geleyim de sen orada tek kalın.
Benden beklenmedik hareketler.
Yani.
<laughs>
Maç oyun tarzını değiştirmişsin yani. Abi.
Yani
Evet, Tutmaç bayağıdır bir agresif oynuyor.
beni çıldırttılar ya. Aa gördüm sağdan, biz ilk vurduğumuz adamların sağında.
Kill kovalıyor biraz. Tamam.
Lan! Gene düştük ya.
Ben görmedim.
Şu ağaçta iki kişi.
Sağında diyorsun, solundaymış tutmaç.
Şu, şu işte şu ağaçta iki kişi. Vururuz vururuz iki kişi.
Koş Tevfik koş.
S şey attı.
Ha şeyde sis attığı yerde.
Şey attı. Sis attı, sis attı.
Tamam. O şuradan da koşan var.
Koşuyor, sağa koşuyor, daha sağa koşuyor, daha sağda.
Daha sağa koşuyor.
Biri düştü, biri düştü. Bir tanesi düştü, diğeri taşa gel şey ağaçta.
Şu ağaçta.
Helal.
O da düştü.
Helal.
İ iki düştü.
Asist aldım birinin.
Çek abi, çek abi.
Helal.
Benimkiler geldi ama bu direkt ölmedi ha.
O arka taraf, arka taraf. Arkaya dön.
Direkt ölmedi bunlar, onu söyleyeyim.
Aynen.
Sis var, sis var.
Burada adam var.
yüz on beşe dikkat.
yüz on beş mi?
Biz önümüze oynarız her türlü. Zaten safe'deyiz hala. Lan oğlum ne oluyor lan?
Bakın şurada fena cingan var.
Ee, aynen ben oraya döndüm Osman.
Biraz da böyle aşağı insek kötü pozisyonda kalır mıyız acaba?
Ee, şu da koştu.
Sarıda. Okey.
Alan güzel bu arada. Çok kötü değil.
Bence bu tarafı bu taraf bitirmemiz lazım ya. İkiye ayrılalım.
Şu sol taraf orayı koşturmuyor ya.
İki, iki, iki,
Güzel.
Şu üç numara açık verecek bize ya.
ikiye ayrılalım.
Bir bakalım mı üçe?
üç numara.
İkiye ayrılalım
Hmm.
Ha şurada araba var.
ya aynen.
Arabanın orada çatışıyorlar.
Alan kapanıyor, dikkat.
Lastik alayım, aldım.
Ee, benim görüşümde smoke'lar var.
Ara- alan dışında kaldılar. üç numara.
Geliyorum sana tutmaç.
Ona gelsen ama soldaki eve göstermeyecek şekilde bak.
Değilmiş.
Şuradan koşuyor Osman. Bak gördün mü?
Görmedim, göreceğim.
Bak soldaki eve açık vermeyecek şekilde bakabilirsin. Şu smoke'ların sağından koşuyorlar.
Çok açık ya. bir yedi. Bir daha yemedi.
Gördüm onu. Koşuyor. yedi bir.
Düştü. Çek, çekelim onu biraz. Helal.
Çektim. Onun arka tarafındaydı.
Tutmaç onlar
Evet, evet biri daha şurada.
Araba geliyor.
arabayla oynuyor.
Bize doğru araba geliyor.
En az biri daha.
Bize doğru araba geliyor. Takım.
Geldim.
Koşuyoruz.
Direkt direkt bize geliyor. Direkt bize geliyor.
Eyvah, alandan devam ediyor.
Nereye gidiyor lan?
Biri düştü, biri düştü. Bir tane kaldı. Bir tane kaldı. Vurdunuz, vurdunuz. Helal.
Oh.
Öldü, öldü, öldü.
Bitti, o da bitti.
Bravosunuz takım.
Takım devam. Döndüm ben.
Tamam, tamam. Arabayı alıp biraz safe'e çekip.
Şu sağ...
Arabaları seyfe çekelim. Gelsenize.
Şu tepe nasıl? Küçük tepe.
Arabalar gel, arabalar.
Tamam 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 tamam.
Bura güzel.
Osman dur, ezmeyeyim.
<laughs> Ezme.
Ya.
<laughs>
Şimdi sağdaki evde vardı. Sağdaki evdekine bakalım.
Bir tane daha ev var. Bir tane daha araba var burada takım.
Muhammed. Aynen arabaları çekip ben beni aldım.
Lan!
Alalım arabaları ya, lazım olacak.
Var ya ben gaza geldim ben.
Şu soldan öldürürüz onlar ya. Bir dakika, ben sola bir, bir tık açılacağım ya.
O sola bakalım ya Osman.
Şu önümüzdeki tepeye oynayalım.
Solu şaplaklarız ya.
Ama şey Osman elli saniye.
Buraya iki tane kit bıraktım.
Geliyor sol, geliyor sol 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 sol.
Sol yakın mı?
Şu ağaç.
Ben de oynuyorum, ben de oynuyorum.
Yakın ağaç mı?
Evet, direkt yakın ağaç.
Aa arabaya bindi, tamam.
Arabaya bindi.
Koşuyorum üstüne.
Ah be. Eze attı şurada.
Sustu sustu sustu.
Lastiği patladı.
Lan.
Bak oldu.
Helal. Patlat arabayı patlat arabayı patlat.
Arabayı patlat. Patladı araba.
Araba patlıyor araba patlıyor.
Öldüler öldüler.
Helal be.
Hepsi öldü.
Bitti orada. Şimdi biz oynuyoruz oraya. Arabaları al.
Bas takım.
Al arabayı.
Ulan.
<coughs> Şu taşı alsak güzel olur aslında.
Aa, bizim için sis atmışlar.
Benim üç x'im nereye gitti ya?
Sağ üst bize oynayabilir bak.
Osman bunda dört x var. Gel istiyorsan al.
Sağ taraf bize oynayabilir. Sağa bakmamız lazım.
Sıkıntı yok ya, olsun.
Lan bunun yedi altmış ikisi yok ya.
Bu tarafa yardım lazım benim tarafa.
E, shooting range'in içinde şunlar.
Benim tarafa bir bakmamız lazım.
Ne, ne tarafa?
Hemen sağıma.
Geldim sana geldim.
Yükselmemiz lazım buraya. Burayı temizleyelim. Önümüze bakarız zaten.
Osman orada teksin.
Ama böyle olmaz ki.
Uy drop atmış.
Sağa kesiyor ya. Şu taşta birisi vardı.
Ben bu drop'u alırım bu arada.
Şu camdan mı bakıyor o ya?
Uy A V M. Osman.
Bakın burada killer, düşüşler, bir şeyler.
Geliyorum.
Ya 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 arka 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 geldi arka arka.
Arka.
Ben diyorum bana yardım lazım.
Nerede? İşaretle.
Gazda gazda.
Kesiyorum arkayı, göremiyorum.
İşaret at bir tane. Tutmaç işaret atmazsan göremeyeceğim.
Ya işaret atamıyorum şu an savaştayım.
<laughs>
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Yön bari söyle.
Ya arka gazdan geldi işte. Kaçıyorum şimdi oradan.
Gel bana doğru gel.
Tutmaç ölme.
Ateş ederse göreceğim onu.
Diyorum bir saatti gelseniz, ben bir saatte gelseniz aldık odayı. Neyse bırak.
Ölme tutmaç.
Bak şu silah sesini duyuyor musunuz mu? O ikinci takım o. Başka bir takım daha var.
Oo.
Tamam, orada siz onu halledin, ben sola bakacağım ya.
Burayı
Muhammed hayır hayır sol, şeye koştu, soluna koştu soluna.
drop'ta A V M var bu arada.
Şu silah sesleri var ya.
Tamam.
Bak gel yükselelim vururuz orayı.
Aşağı ineyim ben ya. Geliyorum. Oynayalım mı yukarıya?
Lan.
Gel.
Gel gel ya gel.
Bunlar ne yaptılar ya burada?
Bak şu sesleri duyuyor.
Aa yatıyor yerde. Bu da öldü.
Hayır hayır aynen bir tane ileride de var. Şimdi gel ileriye bakalım.
Bu tekti. Bir de iki kişi daha
Ee, önümde
O tek gel gel ileride var.
olması lazım.
aşağıda.
Bak smoke atılmış gel.
Osman'a yardım mı etsin?
No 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 no.
Smoke, smoke gördün.
Şurada bir yerde.
Bombanın patladığı yerde adam var.
<coughs> Lan kaskımız mahvoldu.
Smoke gördün.
Aha. Şu öldü.
Şu ağaç şeyde.
Ee, koşuyor ileri doğru.
Aa şeyde ağaçta.
yedi bir.
Helal. Çekeceğim çekeceğim dur çekeceğim.
Çek onu çek onu onu çek.
Ah ulan.
Çekiyorum dur.
O öldü.
Çekemedim.
Şu sağda var.
Sağdan var. Sağ taşın orası mı?
Evet evet s- smoke attı bak. E, beş elli altı var mı?
Yok adamda var.
Adam adamda var mı? Adama döndüm ben. Almam lazım. Hiç kalmadı.
Dön dön. O adam değil ama. O adam değil ama tutmaç.
Takım şurada bir
Neyse bundan da yedi altmış iki alalım.
Osman
yerdeler.
Tamam.
Osman A V M'yi alacaksın mı?
Siz oynayacak oynayacak yer bulsanıza.
Biz dönelim. Osman'a dönelim. Gel gel Osman'a dönelim gel.
Alırım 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 alırım.
Oynayacak yer bulsanıza.
Dön dön. Dön dön Osman'a dön.
Takım.
Bunun derdi buna yeter.
<clears throat> Şurası.
Geliyorum ben geliyorum.
Atıyorum Osman.
Oynayacak yer bulun geldim.
Aldınız mı A V M'yi?
beş elli altı lazım azıcık.
Ha.
Şu vurduğumuz adamlarda var ya.
Arabayı al, arabayı al, arabayı al.
Ha burada.
Tevfik arabayı al.
Arabada var.
Öbür arabayı alacaktım Tevfik, neyse o da oldu, onu götür bari.
Kayada mı Osman?
Ee, orada kulübe var ya, kulübenin oradaydı.
Tamam.
Minimum iki kişi.
En, en sağda biri de var.
En sağ, sağımızda bir adam var.
Sağ yukarı oynayabilir miyiz? Yukarıdan onlara.
Osman sağa, sağa geliyorum. Sağa vurmamız lazım. Sağa vuramazsak win alamayız.
Geldim.
En yukarıdan böyle gidebiliriz ya. Ee, sağ taş.
Aşağıdan görüyor ya. Aşağıdan buraya görüyor.
Aa, sağ taraf, sağ, en sağ, en sağ tutmaç. Çok güzel.
Düştü.
Hızlı gel, hızlı gel, hızlı gel, hızlı gel. Hızlı gel, hızlı gel, tut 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 tut. Görmezler, görmezler.
Osman sakin. Ben de smoke attım sen. Ama gaz geliyor Osman. Direkt alana koş, tamam mı?
Ben de, ben de, ben de, ben de, ben de.
Ben öldüm. Adam
Hadi.
Osman şey.
kayada çok yedi.
Direkt alana koş. Direkt alana koş. Soldan soldan.
Lan koşamıyorum, birine takıldım.
Soldan soldan.
Ah be, sol geliyor. Tam işaretim. Siste.
Ya yapmadı ki bizi.
Helalsiniz.
Öldü o öldü.
Sağ tarafa pusmuş ya. Helalsin. Ha, ileride birisi daha düşmüş.
Bir nak daha var tutmaç. İleride bir nak daha var diyor.
Onun bir tık sağ ilerisindeydi Tevfik.
Beni, beni bu da kaldı. Beni bu da kaldı. Ya da smoke at. Bu da kaldı.
Evet sat sat.
Bu da kaldı. Oyna oyna sen oyna sen oyna.
Koş koş. Aynen şu ağacın oraya yatabilirsin Tevfik. Ayda. Dördüncü mü?
Ah be.
La beş kişi vardı oyunda.
Nasıl dördüncü yüzde ya?
Alırdık biliyor musunuz? Ama
Ya o adamlar nereden çıktı ya?
çok aksiyon ya, güzeldi.
Ah be.
<laughs>
Yine pusucuya gittik.
Güzel oyundu, güzel.
<laughs>
Sonra pompalıyla çıktı ya bir de. Ah be.
Bir orayı bitiriyoruz, bir orayı.
Abi çok güzel gidiyordu ya.
<laughs>
Öyle.
Bu pusuculardan çektiğimiz nedir ya?
Vallahi kardeşim pus pus artık yeter ya. Eskiden metaydı da yani.
Abo.
<laughs>
Sekiz var Osman.
Allah Allah.